Bir gün Ali ile Mehmet yolda araba sürüyormuş. Ve Mehmet demiş ki arabayı yavaş sür. Kadınları göremiyorum amına koyayım. Ve ardındansa Ali demiş ki yo durmayacağım. Ve Mehmet buna çok sinirlenmiş. Her neyse sonra bahtını siktiğimin Ali'si önüne bakmadığı için kaza yapmış. Senin ben elinin ayarını sikeyim Ali. Ve Mehmet demiş ki istesimle siki tuttuk Ali. Ali ise düşünmeye başlamış. Ve Ali'nin aklına bir fikir gelmiş. Ne fikri? Fikri Kereviz. Ha bu arada abi sen bana... Ha bu arada Fikri Kereviz abi. Sakın bana bulaşma çünkü benim resmen otuz buçuk abonem var amına koyayım. Ve sonra ise amını sik ve sonra ise amını siktiğimin Ali'si kartondan kutuyu yapmış. Yani kartondan arabayı yapmış. Ve sonra ise babası bunu karton olduğunu fark edip Ali ile Mehmet'i bir güzel yağla sik <coughs> dövmüş.